Programımızın ikincisi Şenay Zuhur'u sertifikasını almak üzere alkışlarla sahneye davet ediyorum.
Sertifikalarımız İngilizce ve Türkçe olarak hazırlandı. Yurt dışında da yaşayan arkadaşlarımız için. Ben tıbbi formasyonu olan bir arkadaşımızın tabii ikinci olması beni çok mutlu etti. Gönülden tebrik ediyorum. Derslere sürekli katılımın, katkıların, çok değer kattın eğitime. Gönülden tebrik ediyorum. Sertifikanı takdim ediyorum ve konuşmanı alalım canım. Tebrikler. Tebrikler. Buyurun.
Evet, çok teşekkür ederim asıl ben. Şunu belirtmek isterim ki aslında bu yolculukta gönlünde öğrenme aşkını taşıyan çok güzel insanlarla birlikte bu yolculuğa çıktık. Çok güzel dostlar edindim. Ebru Hocam'ı zaten uzun zamandır takip ediyordum. Böyle davette bulunuyordu. Yani onun ruhsal enerjisini hep hissettim. Evet, 25 yılım sağlık sektöründe geçti. İç hastalıkları alanında uzman hemşireyim. Çocuk, yetişkin, ergen, ileri yaş grubu, sağlığı bozulan birçok bireyin aslında şifa vermek amaçlı mesleğim vesilesiyle dokundum. Bana gerçekten çok anlamlı deneyimler yaşattı mesleğim. Ve şunu öğrendim ki aslında en değerli hazinemiz bütünsel sağlığımız ve yaşamdaki iyi olma halimiz. Ve ne yazık ki bunu kaybettiğimizde değerini anlıyoruz. Ben de kurumsal hayatımı bitirdikten sonra şunu istedim ki öncelikle bütünsel sağlığımızı korumak ve iyi olma halimizi de yüksek tutmak amaçlı önce farkındalığımızı arttırmalıyız. Ve tabii ki hep mesleğim gereği sağlığı bozulan bireylerle çalıştım ama kurumsal hayatımı bitirdikten sonra daha çok sağlığımızı korumak adına ne kadar çok insana dokunabilirim, onlara bu sorumluluk bilincini kazandırabilirim, bu anlamda değer katabilirim arzusunu taşıdım. İyi ki katılmışım. Gerçekten bana çok kıymetli bilgiler kazandırdı bu yolculuk. Çok güzel dostlar edindim. Ve bundan sonra da umarım ki özellikle sağlığımızı korumamız adına ben de kendi mesleki vizyonumla ve wellbeing uzmanlığında kazandığım bilgi ve deneyimlerimle daha fazla insana dokunabilirim. Çok teşekkür ediyorum. Burada tanımış olduğum güzel dostluklarım oldu. Onları da tebrik ediyorum. Size gönülden teşekkür ediyorum.